Aşk Bir Rüya 25 Mayıs Pazartesi 94. Bölüm fragmanı izle. BİHAN'ın hayatı tehlikede. Aşk Bir Rüya'da bu akşam Dhruv Depki'yi zora sokmak için Bihan'ın hayatını tehlikeye atar. Depki Bihan'ı zamanında kurtarabilecek mi? 95. Bölüm. Dhruv, Bihan'ı bayıltıp büyük bir su bidonuna koyar ve bahçeye saklar. Depki'ye kendisiyle romantik bir yemek yemediği sürece Bihan'ın yerini söylemeyeceğini belirten Dhruv, Şada'yı odadan kovar. Dhruv'un teklifini kabul etmek zorunda kalan Depki gözyaşlarına boğulur. Fakat Dhruv, Depki'nin tüm şartları gerçekleştirmesine rağmen Bihan'ın yerini söylemez. Bihan ise bidondan çıkmayı başarır fakat Dhruv'un çalıştırdığı çimento makinasına çarpar ve üzerine çimento dökülür. Depki çimentonun altındaki Dhruv'u bulabilecek mi? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Depki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün 21:00'de Kanal 7 ekranlarında. Aşkın ve masumiyetin öyküsü Aşk Bir Rüya ile Kanal 7'de. Yayınlandığı dönemde ülkesinde fırtınalar estiren ve genç bir kızın hayata karşı umut dolu bakışını anlatan Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla ekrandaki yerini alıyor. Yayınlandığı süreçte birçok ödüle layık görülen Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla sevenleriyle buluşmaya hazırlanıyor. Başrollerini Jigyasa Singh ve Ankit Batla'nın üstlendiği Aşk Bir Rüya, İzleyicilerine aşkın en masum halini gösteriyor. Kekemeliği yüzünden birçok kişinin hor gördüğü fakat içindeki neşeli çocuğu her şeye rağmen hayatta tutmayı başaran Depki'nin umut dolu öyküsü Aşk Bir Rüya ile izleyicisiyle buluşuyor. Depki evlilik çağına gelmiş. Kekemelik sorunu olan zeki bir kızdır ve bu durumun neşe dolu uysal karakterini etkilemesine izin vermez. Ancak kekemeliği yüzünden kimse onunla evlenmek istemez. En sonunda Mishra ailesi oğulları Divakar'ın onunla evlenmesini kabul eder. Divakar ise Depki'nin kekemeliği yüzünden bu evliliği istemese de ailesinin açgözlülüğü yüzünden kabul etmek zorunda kalır. Nişan günü geldiğinde daha fazla dayanamayan Divakar Depki'yi terk eder. Bu duruma çok üzülen Depki kendi içine kapanır. Fakat Depki birkaç hafta sonra Dhruv Pandey'e ait 365 adlı haber kanalında hayatını değiştirecek bir iş bulur. Yeni işinin kendisine yeni maceralar getireceğinden habersiz olan Depki'yi neler bekliyor? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Depki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, Kanal 7 ekranlarında. Yönetmen, Ranjan Kumar Singh, Mayank Gupta Vaibhav ve Vansraj Singh. Oyuncular, Jigyasa Singh, Manish Goplani, Ankit Batla, Sheena Bajaj, Monica Kena, Jaya Bhattacharya, Jairop Jeevan, Sabina Jat.
Tür. Dram, romantik. Yapımı. 2015 Hindistan. 24 Mayıs 2020 Pazar. THAPKI köşeye sıkışıyor. Aşk bir Rüya'da bu akşam Depki ve Bihan için verilen partide Dhruv Depki ile dans etmek ister. Dhruv'un zorbalıklarına dayanamayan Depki gerçekleri anlatmayı düşünür. Depki Bihan'a her şeyi anlatacak mı? 94. Bölüm. Dhruv, Depki ile düğünde kendisiyle evleneceğini söyler. Depki Dhruv'un tehditlerinden kurtulmanın bir yolunu arar. Bihan'a evin her yerine güvenlik kamerası takılması gerektiğini söyleyen Depki Dhruv'a kolay pes etmeyeceği mesajını verir. Düğün töreninde Depki ile dans etmek isteyen Dhruv ona bir tuzak kurar. Depki ise Dhruv'un şantajlarını kayıt altına alır ve Bihan'a gerçekleri açıklamak ister. Depki Dhruv'un tehditlerine rağmen Bihan'a gerçekleri anlatacak mı? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Depki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün 21:00 Kanal 7 ekranlarında. Aşk Bir Rüya 25 Mayıs Pazartesi 94. Bölüm fragmanı izle. Bihan'ın hayatı tehlikede. Aşk Bir Rüya'da bu akşam Dhruv Depki'yi zora sokmak için Bihan'ın hayatını tehlikeye atar. Depki Bihan'ı zamanında kurtarabilecek mi? 95. Bölüm. Dhruv, Bihan'ı bayıltıp büyük bir su bidonuna koyar ve bahçeye saklar. Depki'ye kendisiyle romantik bir yemek yemediği sürece Bihan'ın yerini söylemeyeceğini belirten Dhruv, Şada'yı odadan kovar. Dhruv'un teklifini kabul etmek zorunda kalan Depki gözyaşlarına boğulur. Fakat Dhruv, Depki'nin tüm şartları gerçekleştirmesine rağmen Bihan'ın yerini söylemez. Bihan ise bidondan çıkmayı başarır fakat Dhruv'un çalıştırdığı çimento makinasına çarpar ve üzerine çimento dökülür. Depki çimentonun altındaki Dhruv'u bulabilecek mi? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Depki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün 21:00'de Kanal 7 ekranlarında. Aşkın ve masumiyetin öyküsü Aşk Bir Rüya ile Kanal 7'de. Yayınlandığı dönemde ülkesinde fırtınalar estiren ve genç bir kızın hayata karşı umut dolu bakışını anlatan Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla ekrandaki yerini alıyor. Yayınlandığı süreçte birçok ödüle layık görülen Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya adıyla sevenleriyle buluşmaya hazırlanıyor. Başrollerini Jigyasa Singh ve Ankit Batla'nın üstlendiği Aşk Bir Rüya, İzleyicilerine aşkın en masum halini gösteriyor. Kekemeliği yüzünden birçok kişinin hor gördüğü fakat içindeki neşeli çocuğu her şeye rağmen hayatta tutmayı başaran Depki'nin umut dolu öyküsü Aşk Bir Rüya ile izleyicisiyle buluşuyor. Depki evlilik çağına gelmiş. Kekemelik sorunu olan zeki bir kızdır ve bu durumun neşe dolu uysal karakterini etkilemesine izin vermez. Ancak kekemeliği yüzünden kimse onunla evlenmek istemez. En sonunda Mishra ailesi oğulları Divakar'ın onunla evlenmesini kabul eder. Divakar ise Depki'nin kekemeliği yüzünden bu evliliği istemese de ailesinin açgözlülüğü yüzünden kabul etmek zorunda kalır. Nişan günü geldiğinde daha fazla dayanamayan Divakar Depki'yi terk eder. Bu duruma çok üzülen Depki kendi içine kapanır. Fakat Depki birkaç hafta sonra Dhruv Pandey'e ait 365 adlı haber kanalında hayatını değiştirecek bir iş bulur. Yeni işinin kendisine yeni maceralar getireceğinden habersiz olan Depki'yi neler bekliyor? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Depki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, Kanal 7 ekranlarında. Yönetmen, Ranjan Kumar Singh, Mayank Gupta Vaibhav ve Vansraj Singh. Oyuncular, Jigyasa Singh, Manish Goplani, Ankit Batla, Sheena Bajaj, Monica Kena, Jaya Bhattacharya, Jairok Jeevan, Sabina Jat. Tür, dram, romantik. Yapımı, 2015 Hindistan. 24 Mayıs 2020 Pazar. THAPKI köşeye sıkışıyor. Aşk bir Rüyada bu akşam Depki ve Bihan için verilen partide Dhruv Depki ile dans etmek ister. Dhruv'un zorbalıklarına dayanamayan Depki gerçekleri anlatmayı düşünür. Depki Bihan'a her şeyi anlatacak mı? 94. Bölüm. Dhruv, Depki ile düğünde kendisiyle evleneceğini söyler. Depki Dhruv'un tehditlerinden kurtulmanın bir yolunu arar. Bihan'a evin her yerine güvenlik kamerası takılması gerektiğini söyleyen Depki Dhruv'a kolay pes etmeyeceği mesajını verir. Düğün töreninde Depki ile dans etmek isteyen Dhruv ona bir tuzak kurar. Depki ise Dhruv'un şantajlarını kayıt altına alır ve Bihan'a gerçekleri açıklamak ister. Depki Dhruv'un tehditlerine rağmen Bihan'a gerçekleri anlatacak mı? Aşkın her sorunu çözeceğine inanan Depki'nin kalpleri ısıtan öyküsü, Aşk Bir Rüya, her gün 21:00 Kanal 7 ekranlarında.